Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Brawl Stars. Önceki attığım Kit videosunun altına herkes Kit karakterinin limonlu lollipop, şekerli lollipop şarkısını söylediğini iddia etmiş.
Çilekli lollipop,
Yani karaktere gıy demişsiniz. Ben de dedim ki bu video içerisinde şöyle harbi delikanlı bir karakterle oynayalım.
limonlu lollipop,
Onun içinde Lily karakterini seçtiğim.
Hak ettiysem eyvallah.
Oynaması en zor karakterlerden bir tanesi Lily'dir arkadaşlar bu arada.
Eyvallah.
En zoru demiyorum ama en zorlardan bir tanesi diyebilirim.
Şimdi koy elini vicdanına.
Aha da ilk maçımızın startını verdik. Arkadaşlar Kitler gerçekten gıy karakterleri.
karpuzlu lollipop.
Yani inanılmaz can sıkıcı ve inanılmaz problem yaratıyorlar. Sen afık mısın değilsin. Bize rol kesiyormuş. 3 kağıtçı. Piper orada Kit var kardeşim, dikkatli ol. Bu kim? Aha oğlum. Bırak onu bana. <laughs> Çocuk bıraktı ya. Bu arada arkadaşlar Lily'nin gadgetlarını çok dikkatli kullanmanız gerekiyor.
Tabii efendim.
Kaçmak için de kullanabilirsiniz. Saldırmak için de kullanabilirsiniz. İki türlü de değerlendirilebilir.
Tabii.
Şimdi Kit arkadaşlar benim burada olduğumu biliyor ve bana saldırabilir ellam. O yüzden ben gideyim ya, bir fight'a gireyim. En azından bir ulti multi kasayım. Ortalığı yakıp yıkıyorsun kardeşim. Böyle bir ulti kasmam lazım. Kanka dur dur. 5 enerjimiz var. 5600 hasar veriyorduk. Şu anda herhalde 7500 civarında bir hasar verebiliriz diye tahmin ediyorum. Şu anda mesela Feng'i alamayız. Alır mıyız lan? Bilmiyorum ki. Şöyle bir... Lan şu şarkıyı açmayın lan. <laughs> Deminden şimdiye geldim.
Ne kadar komik.
Şimdi 5 oyuncu kaldı. Şöyle bir tane daha gizlendim. Arkadaşlar burada bir yerde. Burada <laughs> birileri var. Kit var ya. Ortalığı yakıyor kardeşim be.
Ne kadar komik.
Oğlum neredesiniz lan? Aha bak bak bak, üç kağıtçıya bak. Kaç canı var? 8600. Deneriz. Minnak olduğu zaman zaten bir iş yapmıyor da.
Kes lan!
Kanka en azından ikinciliği garantilemek istiyorum ya. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Beni piyonlama. Kitçim ona saldırsana. Ha, o robot o yüzden ona saldırmıyor. Kanka ben kaçarım ya. Şöyle gidiyorum. Ay vuramadım ki. Babuş ben gidiyorum ya. Ay son anda. Yukarıda kim vardı göremedim ya. Arkadaşlar bir risk alacağım. Yukarıda kimin olduğunu bilmiyorum ama orada iki enerji var. Aha gidiyor, search varmış. Eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
Bir tane de ateş etti öyle gitti. Saldı bana yani orayı. Orta olak mı? Orta olmuyor musunuz? Peki. Lan çocuk bana bile nişan almamış ya. İnanılmaz. Bir ulti almaya çalışıyorum arkadaşlar şu anda. Ulti alırsam bu iş tamam. Orti mi olmaya karar verdim?
Evet.
Aynen aynen, orti rahat ol. <laughs>
Make the ground shake.
Zor zoruna biriktirdiğim ulti boşa gitti.
Ben gidiyorum ya. <laughs> Beyler siz çok hararetlisiniz. Kaç canı var lan bunun? 6900. Yedirirler. Ne olduğunu bile <laughs> anlamadı çocuk. Abi iki tane aksesuarım kaldı. Hank bana oynuyor. Kardeşim duvar arkasısın. Sprout oynaman lazım.
Tabii efendim.
Gizlendim babuş. Ay direkt yapıştırdı ultiyi ya. Oo, sağda iki tane var. Arkadaşlar hazır mıyız? Bayılma uğruna o sağdaki iki tane enerjiye gidiyorum şu anda. Aha. Aha Mortis'miş. Mortis. Abi çocuk haritadan silindi ya. Yan haritaya geçti sanırım. Bari bir ulti kasaydım lan Mortis.
Kes lan!
Ben şu enerjileri alayım da birader. <laughs> Kusme lan kusme.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Vurkaç taktiği severiz. Mortis videomda bunları ben de göstereceğim. Güzel. O da ulti almaya çalışıyor. Kardeşim benim be. Kaç canın var lan senin? İndiremem ki bunu ben. Kanka seni yatırdım ben ya. Senin kaçarın yok. Senin kaçarın yok. Aynen öyle. Vurkaç taktiğini yanlış adama yaptım birader. Amber ortada. Surge şurada. Gelir mi?
Tabii efendim.
Geliyor. Ay vuruyor. Bastım şöyle. Babuş ben şuradan bir uzayayım. Hiç riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Bir dakika babuş. Ortada mı kaldım? Aynen öyle. Ortada kaldım. Mister gibi hem de. Şöyle bıraktım kendimi. Güzel. Bir kilimizi aldık. Ne olduğunu bile anlamadı. Bana oynuyorsunuz şu anda ikiniz de. Lan şunun duvar arkası atıcı olması sıkıntı ya. Ya çocuk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ay tertemiz. Oğlum. <laughs> Bayıldın. Oğlum şu Brock'lar, Piper'lar, Dynamite'lar niye bana denk gelmiyor? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hop şunu ben bir alayım. Bir de gel bana bir ulti ver lan. Hadi lan. Eyvallah.
Hak ettiysem.
İki gözüm. Beni gören kaçıyor birader.
Öyle bir şey yok.
E tamam vurdun. Şimdi Piper neredesin Piper?
Şimdi koy elini vicdanına.
Lan ben yukarı çıktım. <laughs> Çocuk aşağı indi ya. Babuş benim bir yerden bir ulti almam lazım. Ulti ver bana kanka. Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Ya o çok hoşuma gidiyor, böyle zıplıyor da vuruyor ya. Bir anda kesiyor ya böyle. Aşırı tatlı geliyor. Wow beyler, orta olmuşsunuz. Gözünüz aydın.
Gelin karım yapayım lan hepinizi.
<laughs> Ya Allah Allah. Ay Brock. Kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ya Piper birinci oldu ya. Brock davarsın ya. Gerçekten davarsın ya. Evet, yine bayılma uğruna şuradaki enerjiye gidiyorum. Oğlum sen bütün enerjini harcarsan öyle.
Ne biçim vuruyorlar?
Yılanın başını küçükken ezdim. Ya! Maymun işaretlenmişsin lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Draco mu be? Bu beni indirir ama ya. Benim kaç canım var? 10.320 canım var. Onun çok daha fazla var. Oğlum bu tanktı lan, doğru ya. Maymuna oyna lan maymuna. Aynen öyle.
Bağırma lan milletin içinde!
Abi şu Draco'ya birileriniz vurursanız 12.500 13.000 canı var. Ey çocuk vurun be. He? Aynen öyle vur. Öyle olmaz. Draco. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Tabii efendim.
Kanka gel bir ulti alayım senden ya.
Öyle bir şey yok.
Maymuna karşı orta olabiliriz.
Bağırma lan milletin içinde!
Orta mıyız? Tamam. Maymun kime zıplayacak acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Sattı, direkt sattı Charlie. Oğlum canını kurtardım lan senin. Ay aldım. Arkadaşlar bayılma uğruna gene gidiyorum. Oradaki enerji aşkım, enerji açlığım. Ay tamam dur. Kanka boşa attın. Şöyle kutuların arkasına gidersem. <laughs> Ya gene boşa attın. Oğlum be. Artık burada açıktasın. Gözükürsün eğer gelirsen. Çocuk beni lal et.
Öyle bir şey yok.
Ya enerjileri alamadım. Hank abi bir dakika. Babuş bu beni indirecek ya. Abi arada kaldım ki ben. Shelly'yi dövün lan. Allah'ını seven Shelly'yi dövsün ya. Çocuk hem beni dövdü, hem gadgetlarımı kullandırdı, hem enerjilerimi <laughs> aldı. Daha ne yapabilir ki? Kaç canı var lan o lavun? 5600'den fazladır ya. <laughs> Orta olalım mı? Başka çare yok çünkü. Varımı yok. <laughs> Aldı benden çocuk. Orada orada. Ay 5600'den daha az lan. O yüzden saldırmamam <laughs> lazımdı benim bu çocuğa ya. Sanki salla ya bayetleri bizi. <laughs> Yine aynı yer. Yine enerji aşkı, enerji açlığı beni o enerjiye götürecek şimdi <laughs> arkadaşlar. Bakalım diğer adamla aynı düşüncede mi? Değilmiş. Gel lan biraz ulti kasayım senden. Gel gel.
Öyle bir şey yok.
Bak, üçkağıtçı ulti vermemek için var ya, elinden gelen çabayı gösteriyor. Oy eyvallah abi.
Eyvallah.
8 tanesi var. Yapıştım bırakmaz. Orti. Aha.
Kedinin kaç canı var lan? Ayıptır be. Ayıptır be. İnanılmaz ya. Satışın kralı be. Oy canımı zor kurtardım var ya. Yemin ediyorum. Lan 9 tanesi var davarın. <laughs> Benim peşime düşmüş ya. Oğlum orta olmadık mı az önce? Orta oluyorum diye inatla bana geliyor herif ya. <laughs> Bir tane fiske bile <laughs> vurmadım arkadaşlar. Dino niye bıraktın lan bunu? Ortalak mı?
Öyle bir şey yok.
Şaka yaptım lan. Lan Lily ile arkadaşlık yapılır mı ya? Hani ailenizin uzak durun dediği karakter Lily'dir ya bu arada. Orti orti. Orti orti. Eli de gadget da. Ya inanılmaz ya. Orti orti tamam gel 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 gel. Abi ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lan derdiniz ne oğlum? Kaç canı var lan o lavuğun? Canımı kurtarayım ben. Edgar bayıldı <laughs> ya, inanılmaz. Ya Allah. Ya sen niye oraya tezgah kurdun ki birader? Arkadaşlar birkaç tur oynadım. Olayı şöyle özetlemek istiyorum sizlere. Sadece parantez içerisinde kit. Parantezi kapat.
Hak ettiysem eyvallah.
Poco poco. Poco poco. Onu da ben alacağım.
Öyle bir şey yok.
Güzel. Güzel. Ben gidiyorum. 8000 küsür canı vardı değil mi? 4 tane enerjim vardı. Bir ulti bir de düz vuruşu alamadım ben mesela. Ama dondurdu beni o. Ultisi var bu herifin. Bak şurada duruyor. Seni bayıltacağım.
Tabii efendim.
Seni çok pis edeceğim birader. Sen niye küstün lan? Seni kim küstürdü? Abi çocuğun ultisi var. Üzerine gidersem eğer gadget basarak beni ittirir. Bassana lan ultiyi.
Tabii.
Hadi ultiyi bas. 8940. Ulan çok canı varmış ya. Abi kedi geliyor, ben gidiyorum ya. Abi kedi geldi, herkes kaçıyor, görüyor musunuz? Yakaladı onu mesela orada. Kardeşim ben gidiyorum. Boşa atladın dayı. Yo doluya atlamış. Abi şöyle bir şey yapabiliriz. Ya aslında alabilir miydim ama cam basmıştı ya, alamazdım ya. Hazır mıyız arkadaşlar? İki enerji var orada. Aha. Lola. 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 Bum. Ama babuş bu işten nasıl oldu oğlum? Ben gene iki tane enerji aldım.
Abi kediye baksana ya. Ya böyle bir vuruş, böyle bir hasar, böyle bir kutu alma hızı var mı Allah'ını seviyorsan ya. Çocuk ben yokmuşum gibi davrandı orada, biliyor musun? Hayal etmişim gibi <laughs> davrandı. Zoruma gitti birader resmen ya. Şimdi bütün enerjileri topladı. Kesecek adam arıyor. Bak yukarıda, gelin izleyelim. Orta olmaya çalışacağım onunla. Aa bak zıpladı birine. Kit. Orta olak mı Kit? Kit orta olak. Lan Carl dursana oğlum.
Öyle bir şey yok.
Lan bir çaba içerisindeyim. Dursana be oğlum ya. Kit'e bak, herkesi indiriyor. Aa Kit bayıldı. Vay. Orti tamam gel. Gel gel Orti. Kaç canım var? 9600. İndirebilir miyim lan ben onu? Hocam bunu indiririz. Güzel. Aşağıda Mortis var. Bir Mortis gördüm sanki. Kanka şöyle bir ulti alsam senden. Ta Fizan'dan vur. Bir dakika. Babuş senin şu ultin mi geçsin ya? Aynen. Bir dakika hocam. Ay tertemiz. Düz vuruş ulti düz vuruş. Yılanı deliğinden çıkartır.